Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden kareler ve yeni bölüm setinden yepyeni kamera arkası görüntüleri bir araya topladık. Dizimizin artık otuz dördüncü bölüm çekimleri tamamlanmak üzere. Bizleri muhteşem sahneler bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü birbirinden güzel kareler geliyor. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Son zamanlar reytinglerin düşmesi fanları bir hayli üzmüş durumda. Bakalım önümüzdeki bölüm reytingler nasıl olacak? İnanıyoruz ki Serkan her şeyi hatırladıktan sonra reytinglerimiz çok yükselecek. Çünkü tüm fanların beklediği Serkan'ın her şeyi hatırlaması. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.